Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay nefis bir tatlı tarifi vereceğim. Hindistan cevizli muhallebi tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Hindistan cevizli muhallebimiz için öncelikle tenceremizin içerisine mısır nişastamızı dökelim ve toz Hindistan cevizimizi dökelim. Toz şekerimizi dökelim. İçerisine bir litre sütümüzü dökelim. Şimdi bu malzemeleri bir tel çırpıcıyla şöyle güzelce karıştıralım. Mis gibi Hindistan cevizi hemen kokmaya başladı arkadaşlar. Ocağımın altı açık değil. İyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağımın altını açıyorum. Orta ateşe yakın bir ateşte sürekli karıştırarak muhallebimizi göz göz olana dek pişirelim. Muhallebimi sürekli karıştırarak şöyle kaynama noktasına gelene kadar göz göz olana dek pişirdim. Şimdi arkadaşlar içerisine bir paket kremam var. Kremamı boşaltıyorum. iki yüz milimlik krema. Zaten bütün malzeme ölçülerimi videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak çok rahatlıkla sizler de hazırlayabilirsiniz. Çok pratik arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Hemen kremamı boşalttım. Şöyle hızlıca karıştırıyorum ve içerisine bir paket vanilya katıyorum. O da çok güzel aroma veriyor. Burada yüz gram beyaz çikolatam var arkadaşlar. Çikolatamı da hemen içerisine şöyle kırıp atıyorum. Şimdi bu çikolata eriyene dek karıştıracağım ve ocağımın altını kapatıp sıcakken kuplarıma veya kaselerime pay edeceğim, dolduracağım. Şu anda ocağımın altı açık. Çikolata eriyene dek karıştırıyorum. İyice karıştırdım arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir kaynar geldi. Sizler de gördüğünüz gibi bakın kaynıyor. Şu anda muhallebim pişti. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve sıcakken kuplarıma paylaştırıyorum, dolduruyorum. Bu arada arkadaşlar benim beyaz çikolatam bademliydi. Şu gördükleriniz badem parçacıkları. Hemen şöyle alıyorum. Bakın kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çok çok güzel bir muhallebi oluyor. Alıp kuplarıma dolduruyorum. Şimdi ben bütün muhallebimi kuplarıma dolduracağım. Daha sonra da arkadaşlar böyle oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağım. iki üç saat dinlendirdikten sonra üzerini böyle dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Toz Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla, böyle mevsimine uygun meyvelerle süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.